Bir gün benim için hiç şiir yazdın mı demiştin. Göstermiştim. Şu heves sensin. Şu incinmiş gurur sen. Şu utangaç aşk. Şu posta caddesindeki daktilo sesi. Çocukların okul dönüşü sevince sen. Kuşkuyla bakmıştın yüzüme kirpiklerim içime dökülü vermişti. Susarak büyümüş iki çocuktuk biz. Kendisini sevmeyi bilmeyen. Yanımızda birisi olmadan sevincimizden utanırdık. Kaç hayat elimizde bizden çok sulu kaldı. Sonra harfler girdi yoksulluğumuza. Sonra dünyanın bütün mazlumları. Elimde başkalarının rüyası. Bir varoluş acısıydım önünde. Yazmaya, okumaya ayırdığım zamanlar senin de zamanlarında. Tenha gezen evliyam dedim. Ben gittim, harf harf dağıldım. Sen tamamladın cümlemi. Yüzüm bir gelecek atlası. Başım önde dönüyorum bütün yürüyüşlerden. Mavilik yitirdi hükmünü. İpi kopmuş bir boncuğum senden sonra. Bedeni olmayan bir zaman odalarda. Canım ne kadar acıyorsa sözüm o kadar üşüyor. Ömür hanım, şah gülüm, kör oğlum. Sana bir nefes olamayan şiirden de geçtim.